Mutlu yaşamın anahtarlarından birini bulmuş olabilirim. Ve komik olan şu ki onu ararken değil, tükenmiş halde buldum. Bazen durup dinlenmek istiyoruz ama ne kadar dinlensek o kadar ağırlık çöküyor, değil mi? Çünkü beklenti bedeni dinlendirmiyor, zihni yoruyor. Enerjim yok, halim yok, hevesim yok deriz. İlham gelsin diye bekleriz ama gelmez. O kişi gelsin, o doğru an gelsin deriz. Ama ne o gelir ne de gelen şey değiştirir bizi. Çünkü hareketsiz kalmak, beklentiye girmek, bedeni değil sadece zihni meşgul eder. Hayat da aynı. Bir ilişkide kırgınsın diyelim, zamanla düzelir diyorsun ama hiçbir şey değişmiyor. Çünkü iyileşme beklemekle değil, hareketle çalışıyor. Hayallerde, iç huzurda da aynı döngü var. Kendini kötü hissettiğinde iyi hissedeyim demek hiçbir şeye yaramıyor. Ama birine sarıldığında, yürüyüşe çıktığında, dua ettiğinde, nefes aldığında sistem yeniden enerji üretmeye başlıyor. Çünkü duygular da harekete tepki veriyor. Hissin kendisi değil, o hissi ne yaptığın seni dönüştürüyor. Kader dediğimiz şey bile aslında gayret değişiyor. Bu benim kaderim deyip teslim olduğunda sistem kapanıyor. Çünkü vücut gibi hayat da bekleyene değil, hareket edene tepki veriyor. Aynı şey ilhamda da var. Doğru zamanı bekleyeyim, şu geçsin de başlayayım demek hepsi aynı tuzak. Çünkü hiçbir şey sen başlamadan başlamaz. Beyin ancak sen bir şey yapmaya başladığında dopamin üretir. Yani motivasyon eylemin sonucu, nedeni değil. Kendi kendine yaşam koçluğu eğitimindeyken enerji metabolizmasını araştırırken bunu fark ettim. Vücut da zihin de aynı yasayla çalışıyor. Kaslarını kullanmazsan zayıflıyor. Beynini kullanmazsan köreliyor. Duygularını paylaşmazsan görünmez oluyor. İnsan fizyolojisinin temel kuralı şu: enerji eylemle üretilir. Oturduğunda sistem tasarruf moduna geçer. Ama kalktığında, hareket ettiğinde kaslar oksijen ister. Kan akışı hızlanır. Beyin dopamin salgılar. Mitokondriler enerji üretmeye başlar. Yani sistem aslında şunu söyler: Enerji istiyorsan <laughs> bedelini ödemelisin. Çünkü her şey dönüşüm istiyor ve dönüşüm hareketle oluyor. Belki de imtihan dediğimiz şey de tam olarak budur. Enerjiyi hissetmediğin anlarda bile dürtülerin, hormonların, vesveselerin içinde iradeni kullanabilmek, o ilk adımı atma cesaretini gösterebilmektir. Enerji eylemin ardından gelir. Başarılı olmak istiyorsak bir aksiyon almalıyız. Bekleyerek savaşlar kazanılmıyor maalesef. Ama işte bu gerçeği bazen unutuyoruz. Belki de bizi yoran şey hareketsizlik değil, hareketsiz kalmamız için tasarlanmış bir sistemdir. Rahatlık, konfor, konum hepsi güzel görünür ama farkında olmadan bizi devreden çıkarabilir. Böylece biz dinleniyoruz sanarken kendi irademizden vazgeçiyoruzdur. Ve birileri çoktan bizim yerimize kararlar almıştır.